Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir oyun yapacağım arkadaşlar. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Karnım acıkmış. Ton balığını alayım. Yiyeyim şimdi de. Yum yum yum. Yum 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 yum. Yum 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 yum.
Ay bebeğe de var.
Biraz gezeyim, doydum. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Ay gezdim. Şimdi eve gideyim, dinleneyim. Evet arkadaşlar, bu soruların cevabını bilen var mı? Yüzden on bölünüyor ve ve dört ile iki çarp, çarpılıyor. Bilen var mı? Bilen var mı arkadaşlar? Şimdi ben yapmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şu soru işaretlerini çizelim. Şimdi ondan iki bölüyorum. on kalıyor. Şimdi de dört ile ikiyi çarpıyorum. sekiz oluyor. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir şey ama bilmeyenler olabilir. Bunlar ne ya? Bunlar ne, hiç anlamadım. At, bunlar çözüm. Nasıl yani? Sen bilmez, sen bilmiyorsun ama ben biliyorum. Nasıl? Bunların hepsi çarpımla alakalı ama buradaki bölümü onunla, onu da çarpmayla yardım alarak yapıyoruz. Tamam. O zaman ben gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Aytan. Görüşürüz At.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.